Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak gördüğünüz gibi bu e, mahallelere, evlere tek tek gezerek e, bizlere bağışlanan gıda yardımlarını buralarda dağıtıyoruz. Şimdi bu ailemize geldik. Bu ailemize e, gıda, gıda da bağışında bulunacağız.
Devam et abi.
E, gördüğünüz gibi zor zor geçiyoruz. Kılınç ailesinin bağışlamış olduğu yardımları buradaki e, ailelere dağıtıyoruz. Bu da bir ailemiz. Burada bizlere bağışlanan, Help Yetimi aracı kılarak bağışlanan sadaka e, ve e, yardımlarını buradaki mağdur ailelere dağıtıyoruz. Allah-u Teala hayırlarınızı kabul etsin. Kılınç ailesine teşekkürler, saygılar, hürmetler sunuyoruz. Allah-u Teala yar ve yardımcınız olsun.
Evet.
Tamam.
Devam et abi.
Selamünaleyküm. Ee, bizlere bağışlanan e, yardımlar dahilinde şimdilik bu ailemize hem e, kurban eti verdik kesilen adak dakikalardan, e, bir de Hacer Kutlu bağışlamış olduğu harçlığını e, buradaki ailelere teslim ediyoruz. Allah kabul etsin inşallah. Selamünaleyküm.
Bulungi naawe kugamba naawe omukazi.
Bizlere bağışlanan sadakaları böyle ev ev gezerek e, buradaki kardeşlerimize teslim ediyoruz. Allah-u Teala bağış yapan kardeşlerimizden razı olsun.